So close to a breakthrough. All I must do
Q mu başlayacağım?
Evet. İlk, ilk, ilk beş level'a kadar Q veriyorsun. Q'un üç level oldu ya.
Evet.
Ondan sonra E fırlıyorsun. Yani altı level olduktan sonra E veriyorsun. Buna bir tane oto. At büyücülere Q'yu.
brilliant. In position.
Exhaust gelecek kafana.
Boom. Headshot.
Tamam.
A true professional is always aware of her surroundings.
Bunlar iki level olmamış. Mete kapat buradan sen. E açtın değil mi?
Hayır, W açtım yanlışlıkla.
Oğlum Mete iki level'da E açtın. Dinlemedik ama ya. Bu adamı sokma buradan. Oto. Oto.
Surrender now.
Hafiften vur minyonlara.
Manası yok Kayıt'ın.
Büyücülere.
Target in sight.
Burası hafiften adamlara pushluyor. Şöyle çatıda vurursam.
Cannot outrun your crimes.
Shaco'ya vurduk. Mantraya var mıdır?
Var.
I'm on the job.
Ha, maymunluk yapıp çalmasın onu.
By the book.
Dayayalım bu wave'i hemen. Bizim az minyon var zaten. At büyücülere Q. At kanka Q'yu at artık. Ben de Q atayım da.
Bak.
Re at kanka bu adama W'yu niye bekliyorsun? Sana heal geldi.
Playtime's over.
Kanka adam yaklaşınca yapıştır ya W'yu. Range'ine girince sürekli adamı korkutmak için bas W'leri. Ben kendi çarının gücünü kuvvetini bilmiyorum. Aha Wave Freeze'de kanka burada. Çıkamayalım, trade arayalım.
I'll make this quick.
Çalılara kafa atıp şey var mı diye baksana. Box var mı diye. Ben çalıdan oynayan çarım ya.
Burada yok.
Kinzo burada.
This is where you yield.
Hadi.
Ad bildirdik ya.
Open and shut. I must always be three steps ahead.
Ona da hocam artık. Ekstrayı çıkartmayayım ben. Yöne bak. R W'de.
Attım şeyi R'mi. Yapma ya. Of.
Kanka ya.
Manyak ya.
O adam flash'ı koydu direkt kafama ya. Golemlere bakalım bir.
Aldı.
No more cat and mouse.
Yapma.
Freeze.
Sende mi kaldı o ya?
Ölmez ya. Evet benden. Para.
Boom. Headshot.
Kanka minyon gibi kestik bu adamı. Öne buradan. Geliyorum. Bir E W ver.
Kanka adamlar türedi.
Manam çok az ya.
Adamlar yoktan var oldu.
Ali Ahmet gitsin ya. Şu adama bir pok ultisi atayım fight'ta. Bir tane vur kanka şuna ya.
Bizim orada yöne ultimiz, attığımız pok ultisi sanki fight'ın kaderini bir tık değiştiren işlerden biri.
Never a dull moment.
Evet.
Bak, çok ağır bir laner'ım ben ya cidden. Ruler gibiyim bot lane'de. Mid'de Chovy gibiyim. Top lane'de Bean gibiyim.
I never miss.
Biz iki level'ız, onlar değil.
Hı, W verdim.
Exhaust geldi kıçımıza.
Tamam. Başarılı exhaust aldı.
Devil always gets his due.
Ula. Flash'ı verdik ama.
Buna da
Buna çok bir şey yok ama oynarız.
I'll inform you.
Ay ay. Tamam tamam.
kanka gerek var mı? Pyke'ın altı level'ına güvenip de alacak bunlar zaten. Engelli mi?
I ain't opposed to roughing up troublemakers.
Geldi geldi. <clears throat>
E ver. Buna da. Tamam. Yılını aldık. Benim yıl atmama gerek yok.
Ah.
Dive'layıp ölsek word.
Ultim var.
Ver ulti. Ah be.
Veremedim.
Kuleye öldüm.
Aldım.
Tamam, wave'i elleme, wave'i elleme. sıfır elle wave'i base at.
Restless.
Ultime beş. Ver E W.
Allah.
Kanka bundan bahsediyorum yani.
Why'd you make me go and do that?
Bu adama da dive.
The devil's
Gir taklasa.
Tamam.
red as
Ya da bırak ya. Kanka master bu site'da, master bu site'da.
Oraya W
Çık çık çık. Ward'umuz yok.
There's a change in the wind.
Vay öyle. Ward'um geldi benim. Sen mi atacaksın?
Şey,
Sen at, ben çalıya ward atarım. Auto atak atarken.
Ne yapıyor bu?
Only thing that matters out here is your aim.
Hı.
Ultiye gerek yoktu ya.
Welcome to Boot Hill.
Efektif olsun diye yaptım.
Frontier Justice!
Yok, keşke ona Q atmasaydım da bu wave'i atsaydım ben.
Darkness!
Kanka bu adam ne yapıyor burada? Mid'de tower gidiyor ya.
Ne o salak herif.
Kanka Master geldi. Exhaust'u bas Master'a.
Exhaust'um yok.
Frontier's whatever you want it to be.
Bir can kaçtı ya.
The only thing that matters out here is your aim.
Vurma min oğlum, bu wave'i de kaçıracaktık adamlara. Böyle durum. Kanka yürümeden öldüm.
E bu ne böyle? Neyse.
Do what I can.
Megatron pelerini güzel. Yakışır hocam. Ben bir Vincent alacağım ya.
Head 'em up! Not this back.
Oh tek Q. Mete arkama gel kanka. Bu adam teklemesin.
Öldü.
Gale Force'um var.
Gel.
Abi Lulu'ya bayılıyorum ya.
Wrong end of the barrel, friend.
Ya aa, bu adam niye beni zıplatıp duruyor sürekli ya?
Allah.
The West is as cruel as it
Ya geldi yine ya.
Çık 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 çık. Buna bir şey yapamayız işte.
Yapacak bir şey yok zaten.
Exhaust'un var mı? Yok. Malphite'a attın.
Don't stand where I shoot.
Kanka vay yine ölüyor ya.
Trouble with the damned is, they never stay down.
Master şeyde kendi saydım. Allah. Atamıyorum.
Çok iyisin.
Death.
Yat oğlum ezik herif.
Öyle.
Kanka ya sadece şampiyonları hedefle açık kalmış. Blue'ya niye vuramıyorum diyorum ben de.
Leather.
Sana aldırsak mı ya? Yok ben alayım.
Well, look who decided to.
Gel bir benimle Grompa sen Mete ya. Ayrılma benden.
Something's rotten in the West.
Tamam geldim.
Kanka range'imi korumasam adam beni diğer aleme götürüyordu valla.
Don't do that.
Q'su yoktu herhalde. Q'yu bassa öldürecek. Of.
Can't shoot your way to salvation, but I still drill.
Lan yanlış kişiye verdim. Neyse kazandık gibi.
Ben damage atamadım ama ona rağmen kazandım.
Ölmesem iyiydi. Kaç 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 kaç.
Böyle adam gelmesin diye açtık bunu.
I can still hear the song of the bagpipes.
My bad ya.
Burada o ultiler bir tık Hex Drinker kurtardı orayı.
Welcome to Boot Hill.
Kanka vurduğum yamuluyor benim. Hex Drinker'ım var.
O ne öyle? Of.
Base'de ölmeyeceğim değil mi?
Ben direkt bayılıyorum ya. Bu maç gitti.
And hell followed with him.
Gel kanka nazlanma.
Embrace. Can't outrun a shadow. Name's Lucian.
Aa, red çıktı, red'i alalım.
Pleased to make your acquaintance. What?
Hı.
Evet kanka burada. Çeko gibi E attığım için öldük kanka ya. Kanka R'leri böyle basit atma. Malphite'a sakla. Master beni bir kesemiyor da Malphite saniyesinde kanka.
There are worse things on the prairie than shadows.
Dur dur dur, orada Malphite var. Orada Malphite var.
<laughs> Bir tık geç geç tepki verdim pardon. Lulu biraz tutuyor da.
Open fire.
Bu adam bana ulti bakmaya geliyor.
Malphite var orada.
Ulti atmış kanka bu.
Duh. No, you didn't even clear leather.
Malphite kapat.
You no one gonna forgive me but you.
Kanka siz de arkada üç kişi tutun ya. Biz mid'i pushlayalım. Koş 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 koş.
Ee, süper.
İşte bu ya. Bir tane wave'de out pilav ettik. Oyun bitti.
But I do what I can.